30'lu yaşlarıma geldiğimde nihayet şu hadisi şerifi idrak ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya hayır söyle ya sus hadisi. Sadece bir edep öğretisi değil, kainatın işleyişine dair ilahi bir yasa. Önceleri konuşmayı güç sandım, cevap vermeyi zeka. Ama meğerse kaderi en hızlı bozan şey dilin kontrolsüzlüğüymüş. Çünkü insan kendi kaderine en çok kendi diliyle zarar veriyor ve yine kaderine en büyük hayrı yine kendi diliyle açıyor. Bilim bugün şunu söylüyor. Beyin söylediğin her kelimeyi komut olarak algılar. Kötüyüm, yapamıyorum, yolum kapalı dedikçe beyin alarm haline geçer. Frekansın düşer ve o cümlenin titreşimine uygun olaylar hayatına çekilir. Bu bilişsel filtrelemenin mekanizmasıdır. Ne söylersen onu görür, ona inanır, ona yönelirsin. Frekans boyutunda gerçek daha da çarpıcıdır. Her kelime bir titreşimdir. Bir tek söz bile enerji alanını değiştirir. Zorlanıyorum dedikçe zorlanırsın. Şansım yok dedikçe şans çekilmez olur. Benim kaderim böyle dedikçe o kaderi kendin mühürlersin. Bu hakikati Allah dostları şöyle açıklar. Konuştuğun sözlerle ihtimaller uyanır. Kulun kaderine yön verdiği yer işte burasıdır. Tam da bu yüzden 1400 yıl önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya hayır söyle ya sus. Çünkü susmak olumsuz ihtimalleri uyandırmaz. Hayırlı konuşmak ise hayırlı ihtimalleri canlandırır. Bu sırra bir de Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle işaret eder. Sözünü koru çünkü söz kalpten çıkan bir kader okudur. Ok yere değdiğinde geri dönmez, tıpkı ağızdan çıkan kelime gibi. Mevlana Hazretlerine nispet edilen hikmet ise aynı gerçeği tamamlar. Söylediğin söz yaydan çıkan ok gibidir, geri dönmez. O yüzden ya okunu hayra at ya da yayını sakince indir. Manevi hakikat şudur: ağzından çıkan her kelime melekler tarafından yazılır. Bazen bir cümle kaderi değiştirir, bazen söylemediğin bir cümle seni korur. Bazen susman bir kapıyı kapatır, bazen hayırlı bir söz bir kapıyı açar. 30'lu yaşlarımda öğrendiğim büyük ders şu: hayatına konuştuğun şeyleri çekersin. Bu yüzden bilerek konuş, hayırlı konuş ve hayır yoksa sus. Çünkü kader çoğu zaman dilin attığı ilk adımdan sonra yürümeye başlar.